Evet, on birinci sorumuza gelince iki bin yirmi üç T Y T soruları içerisinde on birinci soruya geçince bir e, mantık sorusu gördüğünüz gibi. Mantıkta genelde hep e, iseyi soruyor Ö S Y M. Bakalım bu sefer ne sormuş? Doktor muayenesinden önce Sibel Hanım'ın yaşı, boyu ve kilosu bir karta yazılıyormuş. Tamam. Yaşı elli üçmüş. Boy ve kilo belli değil gördüğünüz gibi. Bu bilgilerle ilgili olaraktan Sibel Hanım'ın kilosu altmış kilogramdan fazladır. Sibel Hanım'ın boyu bir altmış dört ile bir yetmiş arasındadır. Sibel Hanım yaşı. Ha bakın yaş yukarıda yazıyor. E, yaş yukarıda yazıyorken burada da böyle bir şey demiş. Gördüğünüz gibi elli beş ile altmış beş arasında mı? Değil. O zaman bu yanlış. Bu bir defa yanlış. Yanlışsa sıfır yazıyorduk hatırlarsak. Evet, şu önermesi yanlış. V diye bir önermenin yanlış olabilmesi için içlerinden en az birinin sıfır yani yanlış olması yeterli oluyordu. En az biri. Şimdi R'miz sıfır olduğuna göre R'nin değili burası bir yapar. Bakın burası bir yapar. O zaman burası kesinlikle sıfır olması lazım. Şimdi biz ne bulduk? Bir saniye. P ise Q'nun değili, bunun ne olduğunu bulduk? sıfır olduğunu bulduk. İse de sıfır olma kuralı numaraysa yani bire sıfır, buranın sıfır olması. Yani Q'nun değili gördüğünüz gibi sıfır olduğuna göre Q'muz bir. Yani sonuç olarak şu çıktı. P'miz bir, Q'muz bir, R'miz de bakın burada bulduyduk sıfır. Çünkü sıfır elli üç yazıyor. Burada da elli beş ile altmış beş arasında diyor. O yanlış oldu. Zaten direkt çıkıyor. Diyor ki yanlış olduğu bilindiğine göre Sibel Hanım'ın boyu ve kilosu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şıklara bakacağız şimdi. Bakın bu doğru olacaktı. Bu da doğru olacak. Sibel Hanım'ın kilosu altmış kilogramdan fazla. altmış kilogramdan fazla olan olacak. Bu gitti. Bu gitti. Ve bu da gitti. Ve Sibel Hanım'ın boyu bir altmış dört ile bir yetmiş arasında olacak ve doğru olacak. Doğru olan, bakın bu yetmişi aldığımız zaman bu yetmiş iki yazıyor. Burada yüz yetmiş iki yazıyor. Bu yanlış olacak. Bundan ötürü gider. O zaman cevabımız belki yüz altmış altı bu aralıkta olmuş oluyor. E, mantıkla ilgili gelen güzel soru kalıplarından birisi. Evet, sıramı, sırada on ikinci soruya bir geçelim bakalım. Evet, on ikinci soru ne diyormuş? Bir fonksiyon sorusu. A pozitif gerçel sayılar olmak üzere diyor. Bakın pozitifmiş. Ha, bunu unutmayalım. Gerçel sayılar olmak üzere diyor. E, fonksiyonları için tanımlanmış. Bakın bu f çarpı g bir demek aslında öncelikle şu demek olduğunu bileceğiz. F bir çarpı G bir olduğunu bilmemiz lazım. Buranın da F iki artı G iki olduğunu bilmemiz lazım. Bunu bileşke fonksiyonlarla karıştırmayın. Bu ayrı ayrı yazılabilir. Şimdi F bir ne demek? X yerine bir yazıyoruz. bir artı A yani şurası. bir artı A.
G bir ne? X yerine yine bir yazıyoruz. A artı bir. Güzel, ikisi de aynısı oldu. Ee, F iki x yerine iki yazarsam iki artı A oldu. G iki x yerine iki yazıyorum. iki A artı bir oldu. Şimdi burada burası A artı birin karesi olduğunu görüyoruz zaten. Eşittir. Burası ne yapıyor? üç A yapar. Bunlar da üç yapar. üç A artı üç yaptı gördüğünüz gibi. Biz bunu üç parantezine alıp direkt yazalım. O zaman üç parantezine alırsak A artı bir yaptı. Bakın şimdi A artı birlerden birini sadeleştireceğim. Ama şunu unutmayın, çok tehlikeli bir iş yapıyoruz ha aynı zamanda. Niye biliyor musunuz mu? Çoğu öğrenci burada A artı bir eşittir sıfır olursa bu işi sağladığını görmüyor. Ee, hemen yapalım bakalım. A artı bir eşittir sıfırdan A eşittir eksi bir. A eşittir eksi bir olacak. Peki A eksi bir mi? Pozitifti. Bunu almamamız gerekiyor. Ha, bu arada bakın A'nın eksi bir olduğunu sağladığını göstereyim. Eksi bir yazın burada. Burası sıfır, sıfırın karesi yine sıfırdır. Eksi bir yazın. Burası da sıfır yapar. Yani zaten A eşittir eksi bir sağlıyor. Ama pozitif olduğunu söylediği için A'yı eksi bir almıyoruz. Peki çözümümüze kaldığımız yerden devam ediyoruz. A artı bir eşittir üç oldu. Ve buradan da A eşittir iki oldu. Tamam, sıkıntı yok. Pozitif bir sayı, gerçel bir sayı, sıkıntı yok. Ne istemiş bizden? G yediyi. Hadi G X fonksiyonunu bir yazalım. G X fonksiyonu A yerine iki yazarsan iki x artı bir oldu gördüğünüz gibi. G yedide x yerine yedi yazıyorum. iki çarpı yedi artı birden on dört. Bir daha on beş. Var mı şıklarda? Varmış Bursa'da. Anlaştık. Sıradaki sorumuza geçelim. on üçüncü sorumuza. Bakalım bu neymiş? Bir doğal sayı ol neymiş? Farklı rakamların sayısıymış. Bakın ha, bundaki farklı rakamların sayısı. Bununla gösteriyormuş. Bakın burada ikiden gördüğünüz gibi iki tane var. bir, iki, üç tane farklı rakam var. dört, iki ve sıfır. O yüzden üç yazmışım. Öncelikle ne dediğini iyi anlamış olduk. A bir rakam olmak üzere tamam. Toplamı kaçtır diye bir soru sormuş. Şimdi bakın önce şu, şu sayının hepsi belli olduğuna göre öncelikle buraya bakalım. yedi, bir, sıfır, iki, dört hepsi birbirinden farklı. beş tane sayı var. Demek ki burası beş. Tamam. Şuraya eşittirin bu tarafına beş yazalım. Şuraya gelince A'nın ne olduğunu bilmediğim için burası ya ikidir, buranın sonucu ya ikidir ya da üçtür. Şimdi en az niye iki derseniz iki tane farklı zaten elemanı var gördüğünüz gibi. Ya da aynı şekilde buranın da iki tane farklı elemanı var. O zaman bu şöyledir. Buranın sonucu iki, bura üç ya da üçe iki olabilir. Sonuçları bakın bu dikdörtgenin ya da karenin sonuçları iki ya da üç. iki ne demektir? Bundan iki tane olsun istiyoruz. Yani iki tane farklı elemanı olsun istiyoruz. Mesela A'yı üç alsak olur mu?
A'yı burada üç alsak gördüğünüz gibi burası üç ve beşlerden oluştuğu için iki olmuş olur. A'yı üç alıyoruz bu arada. A'yı üç alırsak burası doğru sağlıyor mu diye burayı da kontrol edelim. A'yı üç alırsak hepsi de birbirinden farklı oldu. Burası da üç, ele, üç oldu. üç elemanlı. üç tane farklı elemanı var. Sıkıntı yok. A'yı gelelim beş alalım oluyor mu diye test edelim. A'yı beş alırsak burası yine iki elemanlı oldu. Çünkü üç ve beşten oluşuyor. iki elemanlı. A'yı beş alırsak bakın burada da beş var. Burada da beş var. altı da farklı bir eleman. Yani burada da iki tane oluyor. O zaman ikiye iki oluyor. Olmaz. A beş olmadı. Çünkü A beş olursa iki tane oradan, iki tane de oradan, bu beşe eşit değil maalesef ki. Geldik diğer tarafa. A'nın neyi altı olduğu durumu deniyoruz. A'yı altı olarak denersek burada üç eleman olur gördüğünüz gibi. üç eleman orada olur. Ee, altı denersek burada da iki eleman olur. Doğru. Şu üç artı iki olmuş olur. O da yine beş olur. Sağlamış oldu. Yani A'yı üç ve altı aldık. Şimdi aklınızda şöyle bir soru olabilir. Ha, bu arada altı üç daha dokuz yaptı dedik. Toplamı A'nın alabileceği değerler toplamı. Aklımızda şöyle bir soru olabilir. Yani niye farklı elemanlar almadık? Yani üç, beş, altıdan farklı elemanlar niye almadık? Örneğin yedi alsaydık. yedi alsaydık burası da üç elemanlı, burada üç elemanlı olurdu. Toplam her zaman altı olurdu. Yani bu eğer bunların hepsinden farklı bir eleman aldığınız zaman üç, üç daha altı olurdu. Biz başta şunu söylemiştik. Birisi ikiye, biri üç ya da üçe iki olması gerektiğini söylemiştik. Evet, güzel bir soruymuş. Geçelim diğer sorumuza. Evet, ne diyor? üç basamaklı A B B sayısı ve B A B sayısı sayılardan biri on bire, diğeri ise on iki ile tam bölünebilmektedir. Şimdi öncelikle şunu unutmayalım. on bire hangisi bölündüğü belli değil. on ikiye de hangisi bölündüğü belli değil. Biz birinden varsayımda bulunarak bir işlemi yapmaya çalışalım. Mesela bakın sırasını bozmadan aynı dediği gibi yapsaydım olur mu diye kontrol ediyorum. on bire bölünebilme kuralı. Mesela şunu deniyorum. Sağdan başlıyorduk. Sünnet diyerek sağdan başlanır. Artı ile başlanıyor. Artı, eksi ve artı diye yapıyorduk. Hatırlarsanız bunları toplayacağız. on biri bölümünden kalanı bulacağız. Eğer toplamı on birin katı ise on bire tam bölünür. Bunları toplarsak B artı A eksi B. Gördüğünüz gibi bunlar birbirini götürür. Şimdi bunun on birin katı olabilmesi lazım diyoruz. Şimdi A'nın on birin katı olabilmesi için A'nın sıfır ya da on bir olması lazım. Şimdi on bir zaten olmaz. Çünkü bir rakam yerine iki basamaklı bir sayı yazamayız. sıfır yazabiliyor muyuz? Bakın ilk basamakta olduğu için maalesef ki A yerine sıfır da yazamazsınız.
Demek ki A B B sayısı on bire bölünen bir sayı değilmiş. Bu o zaman on ikiye bölünen. Bu ise on bire. Yani bu on birin katı olduğunu bulduk. Şunun da on ikinin bir katı olduğunu bulduk. Hadi başlayalım. Ee, ne gibi buluyoruz? Şimdi şunu deniyoruz. A B B'nin on ikinin katı olduğunu buluyoruz. on ikiye bir sayının bölünebilmesi için sırasıyla üçe ve dörde, önce dörtten başlıyorduk hatırlarsanız son iki basamak olduğu için. üç ise tamamını ilgilendirdiği için önce oradan başlamıyorduk. Şimdi dört ile bölünebilme kuralı son iki basamağıydı. Şu iki basamağa bakacağız. Şimdi mesela bu sıfıra sıfır olsa olur. Ama B yerine sıfır yazamıyoruz gördüğünüz gibi şurada. Burayı geçtik. Acaba ikiye iki olsa olur mu? yirmi iki bildiğiniz gibi dördün katı değil. O zaman kırk dört ve seksen sekiz, yani B yerine sekiz yazabildiğimizi gördük. Şimdi şu anda dörde tam bölünüyor. üçe de bölünebilme kuralı neydi? Rakamları toplamı. Hemen onun içinde kalemimizin rengini değiştirip öyle yapalım. Ee, rakamları topluyorum. dört dört daha sekiz yaptı. dört dört daha sekiz. O zaman bana buraya bir lazım ya da dört lazım ya da üç arttırırsak ne lazım? yedi lazım. Yani A değerleri bu değerler olabilir. Geldim buraya. Ee, sekiz sekiz on altı on altı yaptı. Ee, iki daha koyarsak ne yapar? on sekiz yapar. üçün katı yapmış oluyor. Hani rakamları topluyorduk üçe bölünebilme kuralında. Ee, sonra neydi? üç arttırıyoruz. beş. Sonra üç arttırdık. sekiz. Yani A değerleri bu değerlerden birisi ya da buradaki değerlerden birisi. Şimdi burayı hallettik. Sıra geldi B, A, B sayısının on bire bölünebilmesi için. B, A, B sayısının artı eksi artı olduğunu görürsek iki B eksi A'nın on birin katı yapması lazım. Bunu kontrol edeceğiz. Şimdi buradaki gördüğünüz gibi B'ler dört. B yerine dört yazarsam iki çarpı dört eksi deniyoruz. Acaba hangisini yazarsam yazayım burası on birin katı yapmaz. Çünkü sekizden bir sayıyı çıkarttığımız zaman on birin katı yapmaz. Demek ki bu seçeneklerin hiçbiri olmadı. Geldik diğer durum o zaman. Bunu geçtim. Şuna B yerine bu sefer sekiz yazıyorum. iki çarpı sekiz. iki kere sekiz on altı. Ne lazım bana on birin katı yapması için? beş lazım. Ha bakın ha burada. A'yı beş, B'yi de sekiz aldık. Ne bulduk? A'yı beş, B'yi de sekiz bulduk. sekiz, beş daha on üç. Gördüğünüz gibi cevap Edirne olmuş oldu. Biraz uğraştırıcı bir soru, çetrefilli bir soru. Sıradaki sorumuza geçelim. on beşinci sorumuza.
Evet, A B C sıfırdan, bakın sıfırdan farklıymış ha, unutmayalım. Ve bir de birbirinden de farklı rakamlarmış. Aa, tamam, güzel. Sıfırdan ve birbirinden farklı olduğunu unutmayalım. Olmak üzere iki basamaklı A B doğal sayısı ile, şimdi iki basamaklıymış. Zaten sıfır yazamadığımız için iki basamaklı olur. İki basamaklı B C sayısının toplamı bir yapalım bakalım. A B artı B C e, toplamı iki basamaklı C A sayısının bir eksiğine. Tamam. Şimdi hemen çözümleme yapalım. on A artı B, on B artı C eşittir on C artı A eksi bir. Tamam, güzel. Başka kaç A oldu? dokuz A oldu. Şu bir A'yı bu tarafa atınca dokuz A kaldı arkadaşlar. on bir B. Şunu da diğer tarafa atalım. dokuz C eksi bir. Şimdi burada en güzel yapabileceğim hareket dokuzları gördüm şu. Şunu diğer tarafa atmak. dokuz parantezine alırım o zaman da. Bakın bunu dokuz A'yı diğer tarafa atıyoruz. dokuz C eksi dokuz A yapar. O zaman dokuz parantezinde bu yapar. Eksi biri de diğer tarafa. on bir B artı bir olmuş oldu. Şimdi gördüğünüz gibi dokuz çarpı bir sayı dokuzun katıdır. Tamam mı? Buradan e, esinlenerek yapacağız. Kopyamız orası. Şimdi B yerine bir yazsam gördüğünüz gibi yemedi. bir yazarsak on iki yapıyor. iki yazarsak yirmi iki, yirmi üç yapıyor. Yemedi. dokuzun katı değil. Şimdi diyeceksiniz ki şöyle bir soru sorabilirsiniz kendinize. Ya hocam bunların hepsi için deneyecek miyiz? Ya da şöyle yapacaksınız. Bakın. Şimdi burası dokuzun katı. Burada dokuzun katı olması lazım. Burada bir var. O zaman buradan kalanın sekiz olması lazım. Buradan kalanın sekiz olması lazım. Şunun dokuz ile bölümünden kalanı iki ise on birin dokuz ile bölümünden kalan iki ise sekiz yapması için B'nin dört olması lazım. Şimdi iyi sıkabildik mi diye bir de kontrol edelim. B'ye dört dersek on bir çarpı dört kırk dört, bir de bu kırk beş. Bakın dokuzun katı. O zaman burası ne yaptı diyoruz? dokuz kere beş kırk beş yapacaktı. Tamam. B'yi kesin dört bulduk. C eksi A'nın değeri de gördüğünüz gibi ne yaptı? beş yaptı. Hadi yazalım. Ney? dokuza kaç olacak burası? Ee, dört. Aa, bir saniye. B'yi de dört yazdıydık. Aa, olmaz diyoruz. Bunu geçiyoruz. sekize üç. Şuraya B'nin de dört olduğunu unutmayın. sekiz, yedi, altı, beş aşağıya doğru gidecek tabii ki. Burada dört, üç, iki, bir ve sıfır. Aha, bu sıfırı da yakaladık. Sıfırdan farklıydı. Bu da gitti. Demek ki bu değerler olabilir. Kaç tane bulduk yani? üç tane bulduk gördüğünüz gibi. Kaç tane farklı üç basamaklı sayıdır. Hatta bu sayılardan birisi, yani unutmayın A'mız üç, B'miz dört, da sekiz, üç yüz kırk sekiz gibi bir sayı. Tamam. Evet, bu beş soruluk periyodumuz da şimdilik bitmiş oldu. Diğer beş soruya geçelim.